Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şöyle güzel bir börek yapacağız. Böreğimizin yapım aşamasına ve malzemelerimize hemen geçelim. Burada altı su bardağı unumu hazırlamıştım, ölçtüm arkadaşlar. iki yüz milimlik su bardağıyla hemen unumuzu yoğurma kabımıza boşaltalım. Hemen burada bir çay kaşığı olacak şekilde çok az maya ekliyoruz. Malzemelerimizde arkadaşlar un, su, tuz, maya ve sirkemiz var. Ben yoğurt, yoğurttur, süt, yağ, yumurta onları kullanmıyorum börek ve ketelerin hamuruna. Sadece bir dört malzeme yeterli oluyor. Hemen şöyle bir yemek kaşığı sirke ekliyoruz. Şöyle tuz ekliyorum. Ben tuzu elimle koyuyorum. Kaşıkla anlayamıyorum arkadaşlar. Onun için elimle şöyle ölçülü bir şekilde un, tuz ekliyorum. Burada iki su bardağı suyum var. Önce bir buçuk su bardağı suyla hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Eğer bir buçuk su bardağı su buna az gelirse bir yarım su bardağı daha su kullanacağım arkadaşlar. Bunu da şimdiden belirteyim. Sonra demeyin ki su az olmuş, un çok olmuş diye. Burada yarım su bardağı daha suyumuz var. Suyumuzu da şöyle azar azar ekliyorum ki cıvık hamur olmasın. Hava biraz sıcak. altı su bardağı una iki su bardağı su ekledim. Bakın halen daha çok sert unlar da var ve burada yarım su bardağı daha suyumuz var arkadaşlar. Toplamda iki buçuk su bardağı su kullanıyorum şu an. Suyun miktarı undan una değişkenlik gösterebiliyor. Onun için siz suyu azar azar ekleyin. Kullanacağınız una göre suyun miktarını kullanabilirsiniz arkadaşlar, ölçüsünü. Yani eğer börek yapacağınız zaman evde yoğurdum yok, sütüm yok, yağım yok diye hani börek yapamıyorsanız hiç gerek yok. Evde un, su, tuz, maya, sirkeniz varsa istediğiniz e, gibi börek yapabilirsiniz, kete yapabilirsiniz. Çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Güzel bir şekilde toparladık arkadaşlar. Ne çok kalın ne sert ne de çok yumuşak, orta kıvamda güzel bir hamurumuz oldu. Evet, hamurumuz bu şekilde. Hemen hamurumuzun beze yapma işlemine geçelim.
Bezelerimizi yüz gram olacak şekilde kesiyorum. Tepsinizin büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre un miktarını, malzemelerini, ölçülerini azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Bezelerin büyüklüğünü, küçüklüğünü arkadaşlar kendi tepsinize göre, kendi açma yerinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bezelerimizi yaptık. Şimdi hemen tezgahıma unu serpiyorum. Bezelerimi buraya dizip üzerini örtüp bir yarım saat, bir saat dinlendireceğim. Eğer arkadaşlar böreklerinizi, ketelerinizi, yufka açmalarınızı benim tarifle yaparsanız, benim uyguladığım şekilde uygulayıp yaparsanız hiç zorlanmayacaksınız. Çok kolay, çok pratik bir şekilde böreklerinizi, ketelerinizi yapabilirsiniz. Yufkalarınızı açabilirsiniz. Böreğimiz için iç harcını hazırlayalım. Ee, iç harcı malzemelerimizden e, maydanoz ve lor peynirimiz var. Şöyle maydanozlarımızı önceden seçelim. Şöyle elimle iyice ovalayarak maydanozlarımızı yıkıyorum. Maydanozları yıkadıktan sonra ince ince keselim. Evet, maydanozlarımızı iyice yıkadıktan sonra şimdi ince ince doğrayalım. Evet, maydanozlarımızı iyice doğradık arkadaşlar ince ince. Şimdi burada lor peynirimiz var. Şöyle lor peynirimizi kabın içine boşaltalım. Evet, lor peynirimizi, biraz da tuzlu peyniri arkadaşlar buraya koydum, karıştırdım. Şimdi üzerine doğramış olduğum maydanozları da ekliyorum ve iyicene karıştırıyorum. Şimdi böreğimizin iç harcını bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi yağını hazırlayalım. Buraya yarım paket tereyağı, yarım paket margarini tencereye aldım. Hemen altını ocağa yakıp yağımızı eritelim. İçin yağı, iç harcı için peyniri hazırladık. Şimdi yufka açmaya başlayalım. Evet, yeterince bezelerimiz dinlendiler. Hemen bezelerimizi üzerine açıyoruz. Şöyle benim her zamanki yaptığım işlemi, beze ezme işlemini yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle bezelerimizi aralarını bolcana unlayarak ezip üst üste koyuyoruz ve şöyle kenara alıyorum. Bu işlem ben her zaman yine söylüyorum, yine de söylüyorum arkadaşlar. Bu işlem yufka açmamızı kolaylaştırıyor. Yani bu şekilde ezip bu şekilde dinlendirirsek, açarsak yufkalarımızı açarken hiç zorlanmıyoruz ve çok daha kolay ve güzel açılıyorlar. Bu yöntemle hiç yufka açmayı bilmeyenler bile çok kolay yufka açabilirsiniz. Şöyle dört tane üst üste koyduktan sonra bir daha elimle bu şekilde bastırarak bezelerimi biraz daha büyütüyorum. Şimdi bezelerimizi bu şekilde ezdikten sonra burada fazla olan unlarımı toparlıyorum. Evet, bezeleri ezdikten sonra hemen yufka açmaya başlayabiliriz. Hemen üzerine ilk açmada arkadaşlar, ilk birinci aşamada bolcana un döküyorum. Sonradan da e, şimdi yufkamızı, bezemizi arkadaşlar ilk birinci aşamada bolcana unluyoruz. Daha sonra açmalarda açarken duruma göre un dökebiliriz. Bezemizi ilk açarken bolcana unluyoruz arkadaşlar. Daha sonradan da yapışma durumuna göre un dökebiliriz. Yapışır, yapışırsa unluya unluyoruz. Un yapışırsa un döküyoruz. Yapışmıyorsa da un dökmeye hiç gerek yok. Şimdi bezemizi ilk açma aşamasında bolcana unluyoruz. Daha sonra gerekmediği sürece unlamıyoruz arkadaşlar. Yapışma durumuna göre unluyoruz, un döküyoruz. Bakın hiç unlamıyorum. İlk döktüğüm unla açıyorum yufkamı. Daha sonra hiç unlamıyorum arkadaşlar. Evet, hamurumuz çok güzel olmuş. Hamuru yoğurduktan sonra, beze yaptıktan sonra bezelerimizi güzelce dinlendirirsek arkadaşlar iyicene yufkayı çok kolay açabiliriz. Açmış olduğum yufkamı tekrardan seriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz yağdan yufkamızı her yerine gelecek şekilde güzelce yağlayalım.
Şimdi buradan hafif kenarlarını katlıyoruz içe doğru. Burada peynirli iç harcımızdan böreğimize dökelim. Evet, böreğimizi tamamladık. Böreğimizin son hali bu şekilde. Şimdi bunun üzerine kalan yağdan sürelim. Şimdi böreğimizin üzerine arkadaşlar şöyle kalan yağdan iyicene sürüyoruz. Böyle her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Evet, böreğimizi yağladık. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırına böreğimizi pişirmek için gönderelim. Böreğimiz pişiyor bu şekilde. Pişiyor, üstü güzelce kızarıyor. Böreğimiz pişti. Fırından çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi üzeri de çok güzel kızardı arkadaşlar, nar gibi. Hemen böreğimizi kesip doku testini yapalım. Sesi duydunuz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık güzel bir böreğimiz oldu. Evet, şimdi buradan arkadaşlar bir iki tane çıkarıp doku testini yapalım. Şöyle dışı çıtır çıtır, kıyır kıyır. Şöyle görüyorsunuz dağılıyor. İçi yumuşacık, tel tel kat kat ayrılan güzel bir böreğimiz oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Deneyin, çok güzel bir börek oluyor. E, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.